سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Allah seni seviyor mu? Bir gün kendime sordum. Allah beni seviyor mu? Aklıma geldi ki Allah-u Teala'nın kullarını sevmesi, Kitab-ı Kerim'inde zikrettiği bir takım sebepler ve vasıflara bağlı. Soruma bir cevap bulma ümidiyle kendimi bu sebep ve vasıflara arz etmek için bunları zihnimde çevirmeye başladım. Baktım ki o muttakileri seviyor. Ancak kendimi onlardan saymaya cesaret edemiyorum. Baktım ki o sabredenleri seviyor. Fakat sabrımın az oluşunu hatırladım. Onun mücahitleri sevdiğini gördüm. Ama tembelliğimi ve gücümün azlığını fark ettim. Onun muhsinleri sevdiğini gördüm. Bundan ne kadar da uzağım. Sorgulamama ara verdim ve Allah'ın beni seveceği bir şey bulamamaktan korktum. Ve amellerimi gözden geçirdim. Baktım ki çoğu gevşeklikle, kusurlarla ve günahlarla karışık. İşte o zaman aklıma Allahu Teala'nın şu sözü geldi. Şüphesiz ki Allah çokça tevbe edenleri sever. Adeta aniden bu ayetin ben ve benim gibiler için olduğunu anladım ve çabuk, çabuk Estağfirullah ve etubu ileyh. Estağfirullah ve etubu ileyh. Estağfirullah ve etubu ileyh demeye başladım. Belki onun sevdiği kimselere dahil olurum.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.